Merhaba arkadaşlar, el sabunuyla testlerimize başladık bile. El sabunu, mor mor bir el sabunum var. Acaba içine şeker mi koyacağım, tuz mu derken hop karıştırıyorum. Birbirinden harika ve çılgın testlerimiz yine bu videoda devam ediyor arkadaşlar. Biz de sizler için evde harika kolaylıkla yapabileceğiniz testleri böyle ekrana getiriyoruz. Umarım birazcık da bu testleri yaparken eğleniyorsunuzdur. Suyumuzu da döktük. Şimdi ne yapalım? Kapatalım. Bakalım birinci testimizi şöyle kenara aldık. Sulu sulu slime testleri. İkinci testte sıra. Acaba şimdi el sabunu mu yoksa şampuan mı gelecek? Hop, neredesin, neredesin, neredesin? Geldi bile. Şampuan. Pantene şampuanımızı da minnoş kaba döktük. Niye bunlar minnoş minnoş? Çünkü bunlar adı üstünde slime testleri deneyeceğiz. Olan olacak, olmayan da bay bay diyeceğiz. Hoşçakalın, ellerimizi yıkayacağız. Bitecek gidecek. Ve bunu da karıştıralım. İçine hiçbir şey dökmedik ki niye karıştırıyoruz diye sorarsanız ben de bilmiyorum doğrusu. İşte alışkanlık olmuş, karıştırıp duruyorum. Ve çok köpürdü ama güzel oldu, kendini topladı. Çılgınca karıştırdım arkadaşlar. Yine de su dökelim. Evet, ne yapalım? Daha da karıştırıp iyice köpürtelim mi? Bence köpürtelim. Adı üstünde test yani, deniyoruz. Elimizden ne gelirse ardımıza koymuyoruz. Değişkenlerimiz böyle su vesaire şampuanla slime elde edebilecek miyiz? Onu araştıracağız. Sırada üçüncü test var. Bakalım buna ne dökeceğiz? El sabunu müthiş kokuyor bu arkadaşlar. Ben bayılıyorum buna. Evet, kıvam da harika gözüküyor. Mor mor. Şimdi acaba tuz şeker koyacak mıyız yoksa su mu? Sadece sulu sulu böyle bekleteceğiz. Dolaba mı koyacağız yoksa 1-2 gün mü bekleteceğiz? Hepsinin cevapları az sonra geliyor. Ay, suyu da döktük gitti. İnşallah bir tanesinden bir tanesini tuttururuz. Vallahi çok sulu selli oldular. Tuz yok, şeker yok. Nasıl test bu arkadaşım? Kapağını da kapattık. Hop yana. En az 2 gün buzlukta bekletiyoruz arkadaşlar. Gelin bakalım bir tanesinden başlayalım. Evet, bu testlerin sonuçları gerçek mi fake mi? Olur olmaz sorusunun cevabını ararız. Hop bakalım sen gel. Vay, çok havalı gözüküyor. Çok güzel olmuş bu. Mosmor harika bir slime gibi. Evet. Gel bakalım. Evet, erken konuşmuşum <laughs> arkadaşlar. Sadece çok güzel üşümüş. Şampuan olmuş. Yok, şampuan değil bu. El sabunuydu, özür diliyorum. Bence vedalaşıp ikinci teste geçelim. <laughs> Çok heyecanlanmıştım baştan ama cık olmadı. Hadi gel bakalım. Oo, bu da çok şeffaf bir şampuan olmuş. Yoksa slime mı? Bakabilir miyiz acaba bir teste? <gasps> Bu olmuş arkadaşlar. Sizce şampuanla suyu karıştırınca bu olur mu? Yoksa olmaz mı?
Hayır hayır, yanlış söyledim. Bu şampuanlı olan değil, bu el sabunlu olandı. Bak renginden anladım. Pembe bu arkadaşlar. Evet, pembe slime böyle olur mu? Yani el sabununu karıştırdım, suyu karıştırdım. O zaman Ayça abla demez misiniz? Yani ellerimizi yıkarken bu böyle olmaz mı diye. Evet, mantıklı bir soru. Bilemiyorum, gerçek mi fake mi? Ben de size soruyorum zaten. Bu da şampuanlı olan. Aa, ne olmuş? Köpürmüş. Bol bol köpürmüş. Yok. Geçtik bu testleri. <laughs> Ne çabuk geçtik gittik değil mi? Değişik bir şey oldu bu. Evet, mis kokulu bir diş macunumuz var. Bu diş macunumuzu tabii ki ne yapacağız? Bir değişiklik yapıp karıştıralım mı arkadaşlar? Hayır, karıştıracağım sandınız değil mi? Önce su döktüm. Şimdi karıştırıyorum. Rengi masmavi olacak. Bu renge bayılıyorum ben. İçinden böyle koyu lacivert bir şey çıkıyor bu Signal Now. White Now'ların içinden. Aa, değişik bir tarif bu. Dikkatle izleyin bakalım. Gerçek mi fake mi sorusunun cevabını 4. testimizde aramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bunlarla karıştırırsak slime olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Haydi bakalım sen kenara. Şimdi sırada diğer test var. Evet, bunu da çok seviyorum ben. Bu da vücut yıkama losyonu. Yani duş jeli desenize kısaca değil mi? <laughs> Duş jeli işte bu. Adı üstünde duş jeli. Şimdi bakalım ne yapacağız buna? Su dökelim. Tuz koysaydık daha iyi olmaz mıydı sizce? Bence de tuz koysaydık daha güzel bir sonuç olabilirdi. Ama işte tarif bu ya, canımız sıkılmış tarifleri bol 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 karıştırıyoruz. Bakalım sonuçlar ne olacak? Rezil mi olacağız, vezir mi? Ben de bilemiyorum doğrusu. Evet, kapağımızı da kapattık. Kaplarımız da çok güzelmiş bu arada. Çok beğendim ben bunları. Minnoş minnoş. Evet, evet. Arkadaşlar saç jölesi. 6. teste geçtik. Birbirinden hızlı su gibi akıp geçiyor testlerimiz arkadaşlar. Bunun zaten kendisi slime'a benziyor. Kafamıza bunu sürdüğümüze inanamıyorum ben. Jöle kullananlar kimler? Ben eskiden çok sürerdim. Allah'tan saçlarım dökülmedi de bir şey olmadı yani. Ay sana da mı su döktük? Hadi bakalım <laughs> dökelim, karıştıralım yani. Tuz yok, şeker yok. Nasıl test bu ya arkadaşlar? Umarım olur bir sonucu bir şeye benzer yani. Yoksa denişik oldu. Rengi çok güzelmiş bu arada. Koku da mükemmel. Ve çok kafamızı jöle sürersek ne olur? Saçımız dökülür. 2 gün buzlukta bekletiyoruz. Yani 2 gün bekleyip 1 saatte buzlukta bekletelim. Ay dedik. Evet doğru. Ay, çok inatçı açılmıyor. Gel bakalım sen ne olmuşsun bir merak ediyorum. Slime'a benziyor mu sizce? Dodot no olmamış. Allah'ım Allah'ım. Hiç mi yüzüm gülmez? Ama birazcık itiraf etmek gerekirse biraz saçma tarifler bulmuşum bu sefer. Siz beğendiniz mi arkadaşlar? Ben bazılarını beğendim, bazılarını da beğenmedim ama bir türlü de açamıyorum kapaklarını. Açsam konuşacağım. Diş macunumuz boşa gitti. <laughs> Bay bay, hoşça kal. Seninle vedalı tanışmak da güzeldi ama olmamışsın. Evet, son testte sıra. Bakalım bu nasıl? Bunu da zorlaştık. Oo, çok harika bir şeffaf slime diyecektim ama. Güzel olmuş, fena değil. Oldu sayılır, donmuş çünkü.
Videomuz sona erdi. Gerçek mi fake mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Efsane slime'lar yine gelmeye devam edecek. Görüşmek üzere. Bay bay.